Herkese merhaba. Yeni bölümde Yaman ve Seher depoda yakınlaşacak. Yaman ve Seher'i aşk ele geçirdi. Zuhal ve İkbal artık bir şey yapamaz diyenler videomuzu beğensin lütfen. Yaman Seher'in özel işleriyle ilgilenip çocukluk ile ilgili hatıralarını dinleyecek. Seher ve Yaman geçmişlerinden bahsederek birbirleri hakkında daha çok şey öğrenecekler. Aşkta paylaşmak önemlidir. Önce lokmalarını, sonra acılarını, şimdi de anılarını paylaşan Yaman ve Seher adeta aşka doğru koşacak. İkbal hala belgeleri arayacak ama bulamayacaktır. Öğrenmek için Zuhal Seher'e yine hakaret edecek ama Seher net bir cevap vermeyecektir. Zuhal meraktan çatlasın diyenler videomuzu beğensin lütfen. Düşüncelerinizi yorumlar kısmından bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir analizimizin daha sonuna geldik. Videolardan ilk senin haberin olsun istiyorsan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.